Ya maçla ilgili Ukrayna çok iyi bir ekip. Biz Brezilya'da olimpiyat şampiyonluğunda da final oynadığımız bir ekip. Onlar da yıllarca bu işte uğraşıyorlar. Gerçekten üstün bir ekip. Kendi ülkemizdeyiz, kendi seyircimizdeyiz. Birlikte bence çok güzel bir top oynadık. Çocukları ben hepsini canı yürekten kutluyorum. Bu bir turnuva. Yolumuza devam ediyoruz şu an. 2'de 2 yaptık. Bundan sonra 3 maçımız daha var. O 3 maçı da alıp lider olarak bitirip yarı finalde daha avantajlı bir duruma geçmeye çalışıyoruz. İnşallah bence sona kadar mücadele edip final oynayıp finalde de galip gelip de Avrupa şampiyonu olmayı canı gönülden istiyoruz. İnşallah olur yani. Ukrayna'yı bugün geçtik. Yarın sabah saat 10'da İtalya ile oynayacağız. Onlar da iyi bir ekip. Dolu dolu oynuyorlar yani voleybol oynuyorlar. İnşallah onu da alacağız. Arkasından Polonya var ve sonra da Fransa var. Yani gün gün oynamaya devam ediyoruz. Herkes voleybol oynuyor artık yani böyle şey değil. Zayıf bir tane Bulgaristan vardı. Bulgaristan'da onlar da ilk gün belki rehavetliydi ama şu an onlar da iyi top oynuyorlar. İnşallah sonuna kadar bu işi böyle devam ettireceğiz yani.
Yani biz güçlü bir takımız. Daha da iyi olacağız. Ukrayna'yı yendiğimiz için çok mutluyum. Ama tabii hedefimiz final. Finalde kazanıp şampiyon olmak istiyoruz. İnşallah şampiyon olacağız. Yarın İtalya maçı var. Sonrasında Polonya maçı var. Şöyle, bugünkü maç çok zordu. Biz şunu istiyoruz, hani bu istikrarı devam ettirmek istiyoruz. Ukrayna yine finalde karşımıza çıkacak. Ama biz çok güçlüyüz. Ukrayna da çok güçlü. Tabii burada amacımız sadece şampiyon elde etmek değil. Burada sporu da gerçekleştirebilmek. Ben çok mutluyum. Bugünkü galibiyetten dolayı çok mutluyum.